Merhaba çocuklar. Oyunumuzun adı Uzaylı Sakız. Haydi başlayalım. Uzaylı sakız, orada mısın? Uzaydan bir sakız diliyorum. Görünmez bir sakız. Belki gelir. Hop! Sakızı yakaladım. Bu çok yaramaz bir sakız, hiç yerinde durmuyor. Şimdi 3 deyince bu sakızı size atacağım. Siz de yakalayacaksınız. 1, 2, 3, yakala. Evet, sıkı tutmaya çalış, kaçmasın. Şimdi ağzımıza atıyoruz. Çiğne. Sakızımız iyice yumuşasın, çiğne. Benim sakızım kırmızı. Peki seninki neli? Benim sakızım çilekli. Çok tatlı. Peki senin sakızın neli? Şimdi şişirmeye başlayalım. Derin nefes alın. Pat! Oo, sakızlar yapıştı. Saçımdan topluyorum. Temizleyin saçınızı. Gözlerime yapıştı. Çeneme yapıştı. Toplayın çenenizden. Kulaklarıma yapıştı sakızlar. Oo, her tarafıma sakız yapışmış. Evet, temizledik mi sakızları? Şimdi bu sakızı yere atmıyoruz. Yerler çöp değil. Ama uzaydan geldiği için ve görünmez bir sakız olduğu için tekrar yukarıya atacağız. Ve bir daha oynamak istediğimizde sakız bize geri gelecek. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Hop! Uzaylı sakızın oyunu böyleydi. Okulda oynadığım uzaylı sakız oyununu da izlemek isterseniz açıklamalar bölümünden tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın. Patates adam kollarını kaldırmış, öylece kalmış. Hey, sar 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 makarayı sar. Çöz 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 makarayı çöz. Üç küçük ördek badi badi yürüyerek. Üç küçük ördek badi badi yürüyerek. Caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar.